Yanımda çok güzel, güzel olduğu kadar özel de bir konuğum var ve kendisi ilerleyen haftalarda da hep bizlerle birlikte olacak. Bizimle hem çok özel güzellik sırlarını paylaşacak hem de cilt bakımından saç bakımına kadar birçok farklı konuda evde yapılabilecek şahane doğal tarifler paylaşacak bizimle. Güzellik koçu Burcu Ürge bizlerle.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
İyi. Biz böyle şimdi ilk program diye sizi bizi falan konuşacağız.
<chuckles>
Sonra inşallah sen falan diye devam ederiz diye düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Ee, kendi kullandığınız kürleriniz ve kendi sırlarınız mıdır bizimle paylaşacaklarınız?
Evet, bu programda aslında bu bölüme özel selülitle alakalı güzel içerikler planladık.
Oh, tamam.
Ee, evde pratik, doğal tariflerle hanımlara yardımcı olabilecek çözümler e, sundum. Ee, İnşallah faydalı olur.
Süper. Olur mutlaka. Şimdi siz de dediğiniz hanımlar diye dediğiniz için söylüyorum.
Evet.
Sadece kadınların sorunu değildir ama herhalde diye düşünüyorum. Çünkü ben
Ee, şöyle aslında, evet.
bir kere selülit nedir? Oradan başlayalım. Hepimizi bir rahatlatalım.
Tabii şöyle aslında selülit biraz e, kadınsal, e, yani kadınlık hormonuyla bağlantılı olan cilt altı bağ dokusunda oluşan bir dolaşım sistemi problemi. Dolayısıyla daha çok evet kadınlarda gözlemliyoruz biz bu sorunu. Erkeklerde de olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Ee, özellikle şu an üzülerek tabii ki söylüyorum ki genç nesil erkeklerde e, bu e, kötü beslenmeden.
Hareketsizlik, değil mi? Bir de şu özellikle son dönemde zaten pandemi süreci içerisinde falan.
Evet.
Ya ben sözünüzü kesmiş gibi olmasın.
Hı hı.
Ben kendi arkadaşlarımdan da aynı şekilde kendi çocuklarıyla ilgili sorun yaşadıkları için söylüyorum.
Evet, evet. Evet. Evet.
İşte pandemi olmadan önce en azından böyle bir hafta sonu tabii ki çocuklar sürekli dersle falan uğraşıyorlar. İşte boş zamanlarında da hep bütün arkadaşlarıyla birlikte bir kere zaten teknoloji zamanı bilgisayar başında e, oyun oynamayı tercih ediyorlar.
Aynen öyle.
İşte okul ya da anne baba desteği ricasıyla birlikte biraz belki hafta sonu spora falan yönlendiriliyor.
Aynen. Evet.
İşte tenis ya da futbol oynuyor arkadaşlarla, basketbol oynuyor falan derken bu pandemi süresi içerisinde bunların hiçbiri yapılamadı.
Evet. Evet, evet. Çok. Çok doğru. Pandemi sadece aslında çocukları da değil, dünya genelinde, e, sağlığımızda ortalama altı kilo aldığımızı açıklıyor Dünya Sağlık Örgütü. E, yani sırf çocukları değil aslında hepimizi etkiledi bu hareketsizlik, e, ve evde kalma hali. Ama tabii ki çocukları ekstra etkiledi. E, çocukları hem hareketsizlik hem de bu raf ürünleri, rafine ürünler, sağlıksız beslenmeyle beraber erkeklerdeki ergen çocuklarda da bu memelerde büyüme, basenlerde büyüme, e, ve dolayısıyla da selülitli dokunun, e, gözüküyor hali, e, oluşmaya başladı. Ama genel olarak söylemek gerekirse evet kadınlar maalesef ki maalesef kadınlar, e, selülit kadınların problemi.
Ders, evet bu konuda biraz daha. Ee, kimler risk altında peki? Var mıdır belli bir yapı?
Ee, şöyle, evet var aslında. Ee, selülite bütünsel bakmak gerekiyor.
Su içmeyenler deyip hemen suyuma doğru gidiyorum. İster misiniz hemen vereyim size de. <laughs> Tamam.
Kesinlikle alayım ben de.
Biz programımızda böyle bir şey yapalım.
Su.
Yanınızda hep suyunuz olsun. Birlikte su içelim.
Kesinlikle, kesinlikle çok doğru.
Tamam.
Selülit, su, e, kan dolaşımımızı ve vücuttaki çöpleri atmamıza yardımcı olduğu için günde minimum tabii ki iki litre, tabii ki bütün doktorlarımızın, hekimlerimizin de söylediği gibi içmeyi hepimiz öneriyoruz. Ben de içeyim bir yudum.
Tamam.
Ben bu soruyu neden sordum? Çünkü şey, belli bir yapı var bence. Hiç selülit olmayan insanlar da görüyorum ben.
Hı hı.
E, ama çok e, yapısı müsait olduğunu gördüğüm, anladığım insanlar da var. O nedir mesela o yapı dediğimiz?
Evet, selülit hem zayıf hanımlarda hem kilolularda, e, oluşabilen, görüşebilen bir durum aslında. Çünkü lokal olarak oradaki yağ artışından kaynaklı. Yani hareketsizlik, yürüyüş yapmamak, hani zayıf olabilirsiniz ama yine, e, fit ve egzersiz yapmıyorsunuzdur. Yine o bölgelerde yağ birikintisi olup e, lenfematik sistem doğru çalışmıyor. Orada çöp birikiyor ve dolayısıyla bu görüntüye de portakal görüntüsü, gamzelenme görüntüsüne de selülit deniyor. Hem zayıflarda hem kilolu hanımlarda olabiliyor. Yani bu konuya bütünsel bakmak gerekiyor. Yani tek başına, başlı başına işte, e, genetik faktörlere bunu atamayız. İşte beslenmeye atamayız, hareketsizliğe atamayız. Yani bunun, e, bir bütün olarak düşünülmesi gerekiyor ve tabii ki de bu yağ karışımları da, e, düzenli kullanımda gerçekten de çok etkili.
Hı. Peki o karışımları mı anlatacaksınız bize?
Bu karışımlardan
Ona gelmeden önce isterseniz başka sorularım var, onları sorayım.
tabii.
Tamamen durdurmak, tamamen kurtulmak mümkün mü mesela? Böyle bir sorum olsun.
Ee, şöyle aslında östrojen hormonundan kaynaklı bir problem olduğu için evre bir selülit, e, yani yüzeysel gözükmeyen selülit aslında sağlıklı. Yani hanımlar için olması gereken selülit. Yani analiz halinde, e, sıkarak baktığımız ve cildin altında olan o selülit evre bir se-, sağlıklı bir hanım demek ki, bir kadın demek.
Hı hı.
Dolayısıyla evre biri yani y-, tamamen yok etmek hem mümkün değil sağlıklı bir kadında hem de sağlıklı değil.
Hı.
Yani selülit güzel bir şey aslında. Hani bundan, e, üzülmeyelim. Sadece fazlası, yani o, e, deniz kenarındaki ya da işte ince elbiseler giydiğimizde görsel olarak bizi rahatsız ediyor hali kötü. Bunu kontrol altına alıp bunu azaltmak gerekli tabii ki.
Ee, şimdi o zaman bu e, evde yapabileceğimiz formüllere geçiş yapalım mı?
Evet, yapalım.
Ben burada biraz toparlayayım.
Gerçekten faydalı, e, benim inandığım, e, ve hanımların da, e, gerçekten fayda sağlayacağını düşündüğüm basit de bir tarif. Hemen, e, her evde de var arkadaşlar. Hemen gösterebiliyorum. Şimdi biz önceden koyduk tabii ki üç, e, tatlı kaşığı, e, kahve, filtre kahve ya da Türk kahvesi. E, önemli değil, evinizde hangisi bulunuyorsa. Esmer şeker, e, yine üç tatlı kaşığı. Şöyle mixliyorum. Bunlar vücutta peeling yapma etkisine sahip. E, o bölgede aslında bir ovma hazırlıyoruz şu anda. Oradaki kan dolaşımını hızlandırmak. Ne dedik? Orada yağ arttı, yağ birikti. Kan dolaşımı, e, sıkışıyor. Yeteri kadar kan ve oksijen gitmiyor. Gitmediği için de selülit görüntüsü artıyor gitgide. Şimdi bunlar oradaki kan dolaşımını hızlandırmaya yarayacak ve, e, selülitin vücuttan atılmasına yardımcı olacak. Burada da Hindistan cevizi yağımız var. Biz burada, burada erittik.
Ha, tamam.
Böyle iki kaşık da bundan koyuyoruz. Önce bir karıştıralım.
Burada önemli olan e, bunu düzenli haftada bir, minimum iki yapmak. E, çünkü hani uygulamayı bir yaptım, iki yaptım, sonuç almadım deyip pes ettiğinizde zaten sonuç alamıyoruz.
Hı hı.
Burada düzen çok önemli. Bununla beraber bir saat yürüyüş, mesela bir kaşık daha ekliyorum şu anda. Bir saat yürüyüş e, çok önemli. E, su tüketimi çok önemli. Lokal peeling yaptınız, ne yaptınız? Oradaki kan dolaşımını hızlandırdınız, yağlar harekete geçti. Su içmek gerekiyor ki onu vücuttan atalım.
Hı hı.
Yani o yağlar bizden gitsin. Ee, bunu bu şekilde karıştırdım. Böyle tatlı bir peeling kıvamına geldi. Şöyle belki gösterebilirim.
Vücudumuzda o e, selülit olduğunu tespit ettiğimiz bölgelere süreceğiz, ovalayacağız daha doğrusu, değil mi? Bir masaj gibi falan mıdır?
Evet, ovalayacağız. Birazdan, birazdan göstereceğim tamamıyla karışım bittikten sonra.
Nedir? Tamam.
Ee, bu selülit bu arada sadece biliyorsunuz ki bu bölgeler basen bölgelerimizde değil.
Kolda falan oluyor. Alt bacakta.
Kolda çok oluyor.
Benim alt bacağımda var mesela.
Sizin yok bence.
Var mı?
<laughs> Sizin yok.
Göstereyim. Hemen şimdi göstereyim hemen.
Ee, <laughs> ve karında da olabiliyor.
Hı hı. Aa, doğru, evet.
Evet, karında da olabiliyor. Dolayısıyla olan bölgelere e, uygulama yapabilirsiniz. Her bölgeyi, bölgeyi ayırt etmek sizin. Burada ben badem yağı kullanacağım. Ee, bir far, ta, diğer tarafta. Ee, badem yağında E vitamini ve e, bu kullanmak istediğim biberiye ve greyfurt yağını iletme özelliği var. Yani daha fazla emilimini sağlıyor.
Hmm, süper.
Ve antioksidan, çok kuvvetli bir antioksidandır. Cilt için çok faydalı. Sadece selülitte değil, e, diğer vücudumuzun diğer yerlerinde, saç içinde, aynı şekilde cilt içinde benim çok severek kullandığım bir yağdır.
Hı hı. Ben yardımcı olurum size.
Teşekkür ederim. Çok sevdiğim bir yağdır. Evet, iki tatlı kaşığı burada da badem yağı kullandım ve biberiye greyfurt. Selülitle savaşmaya birebir. Aktarlarda bulabilirsiniz. Çok basit. Özellikle greyfurt iki bin onda yapılan araştırmada yağ dokusunu azalttığı ve yağla savaştığı ispatlanmış bir yağ. Dolayısıyla ve ben kokusunu da çok seviyorum.
Mutlaka.
Dolayısıyla greyfurt'u e, evinizde bulundurun. Eğer ki böyle bir probleminiz varsa. Bundan da damlayla koyacağım. Çünkü bu e, uçucu bir yağ. Yani bunun oranı çok önemli. Bu verdiğimiz oran sanıyorum burada göstereceğiz zaten oranlarımızı. Kaç, kaç kaşık kaç damla diye. Bundan altı damla damlatıyorum.
Kaç damla damlatıyoruz dediniz?
altı damla.
Tamam, ekranlarında, ekranlarımızdan e, takip ediyor, biliyor izleyicilerimiz ama aynı zamanda sosyal medyada da paylaşacağız bunu, söyleyeyim.
Evet, altı damla damlatıyoruz.
Tamam.
Çünkü bu yağların oranları çok önemli. Fazlası e, vücuda e, evet aynen öyle kuvvetli yağlar oldukları için e, fazlası önemli, oradaki oran çok önemli.
Tahriş edebilir gibi bir şey mi? Tamam.
Ve aynı şekilde altı damla da biberiye koyuyorum.
Tamam.
Gerçekten ya. Formülize edilmiş.
Ama bakın bunlar o ka-, yani bunlar her evde olması gerek. Çünkü hem biberiye, değil mi?
Mis gibi kokuyor bu arada. İnanılmaz güzel.
Şu anda mükemmel koktu bakın. Ben bu kokulara bayılıyorum.
Çok güzel koktu. Aynen öyle. Bir de böyle hani bunu sürdükten sonra vücudunuzda kalmasından da hoşlanabileceğiniz bir yağ.
İnanılmaz, inanılmaz, İnanılmaz.
Oh mis gibi gerçekten. Tamam, süper.
Evet, bu karışımı da.
Peelingimiz hazır, yağımız hazır.
Evet, bu karışımı şöyle, bunu ben özellikle ayrı ayrı hazırlayıp göstermek istedim. Çünkü her daim elinizde bu olmayabilir, her daim elinizde bu olmayabilir. Sadece bununla da, e, yine bu fırçalar yardımıyla masaj yaparak yap-, e, uygulama yapabilirsiniz bölge ya da sadece bu yağıyla da, bu karışımla da yine, e, fırçalar yardımıyla da vücuda ya-, karışım yapabilirsiniz. Ama şimdi ben tabii ki programda dolu dolu olsun, hani içeriklerimiz de daha böyle, e, faydalı da olsun diye komple karıştırıyorum. Genelde de hatta bakın ben evden getirdim böyle karışımları küçük küçük alıyorum.
Hazırlıyorsunuz.
Banyoya gelirken hemen yanıma alıyorum. Fırçalarım zaten banyoda. Hemen uygulamayı orada yapıyorum. Bu bitiyor. Bunu tekrar, e, dezenfekte edip kullanıyorum. Gerçekten faydasını göreceksiniz.
Tamam, bu ikisini karıştırdınız ama bunları ayrı ayrı da e, yapabilirsiniz, uygulayabilirsiniz.
Ayrı ayrı da uy-, ayrı ayrı da uygulayabilirsiniz.
İlla ikisi. Tamam.
Aynen. Aynı oranlarda yalnız. Mesela diyelim ki iki tatlı kaşığı bundan, altışar bundansa biraz daha fazla yapmak istiyorsanız dört tatlı kaşığını on ikişer bundan.
Tamam.
Yani oranı,
Benim gibi matematik. Benim yüzüme bakar, benim gibi. Benim zaten hemen kafa yandı. <laughs> İki katı yapmak istiyorsunuz deyince orada kayboldum.
oranı bu. Aslında basit.
<laughs> Yo yo, dalga geçiyorum. Ben kendime dalga geçiyorum.
Evet.
Siz hiç oralı olmayın.
Evet, bu şekilde mis gibi de koktu dediğiniz gibi.
Tamam. Ha, iyice tamam, okey. İyice vücutla temas edebilecek bir kıvama geldi.
Aynen öyle. Şimdi ne yaptık bu peelingin içerisinde?
Tamam.
Sadece peeling etkisiyle kan dolaşımını hızlandırmak istemedik. Yağların gücünü de, doğanın gücünü de, yani burada da aslında bütünsel yaklaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Doğanın gücünü de içine kattık ve bununla beraber, e, şimdi bölgeye uygulama yapacağız.
Benim kolumda uygulayın isterseniz.
Siz de yapalım.
Tamam.
Şimdi şöyle, burada bu arada bu karışımlara lütfen metal kaşık koymayalım.
Hmm, önemli.
Karışımı yaptıktan sonra evet tahta, ahşap kaşık evinizde varsa onunla uygulama yapabiliriz. Şimdi bu şekilde, e, şöyle dairesel hareketlerle biraz masayı kirleteceğiz ama bunu duşta yapmayı zaten öneriyoruz.
Yok, ne olacak?
Şöyle dairesel hareketlerle aşağıdan yukarı bacakta yaptığımızı düşünelim. Aşağıdan yukarı ve sadece selülitli bölgeye yapmayalım lütfen. Çünkü bacak kası ve bacak bir bütün olarak düşünmek lazım. İçten, önden, yandan, arkadan bütünsel bir şekilde aşağıdan yukarı ve minik minik yine daireleri yukarı çizerek bölgede,
Hı hı. Üf, o kadar güzel kokuyor ki.
evet, Bunu yapabildiğimiz süremiz olduğu kadar, yani ben iki dakika, üç dakika bile olsa inanın gerçekten çok faydalı. Ondan sonrasında
Kuru cilde mi peki? Mesela onları da sorayım ben size. Uf, çok güzel. Elle de masaj yapıyorum bu arada, yapabilirsiniz herhalde büyük bir ihtimalle fırçadan sonra.
tabii tabii bunu fırça, fırçayı bitirdiniz, elinizle iyice yedirin. Çünkü içerisindeki bu yağların cildin altına iyice emilsin. Oradaki yağları, e, birikmiş yağları harekete geçirmeye yardımcı olsun. Onun için masaj selülitte çok önemli. Yani bu duşta yaptığınız masajda, aynı zamanda dışarıda böyle agresif bir şekilde yaptığınız masajda, hiç olmadı evde oturuyorsunuz, bacağınızı uzatırken bile e, elinize, elinizle masaj yapmak kıymetli, güzel.
Ne kadar sıklıkta yapıyoruz biz bunu? Ben kaçırdım pardon. İki mi dediniz?
Yani haftada bir minimum, haftada iki olursa eğer ki o problemi çözmek istediğimiz bir dönemse, örneğin yaz geldi, yaklaşıyor işte Mayıs ayları, Haziran ayları, bunu biraz daha yoğun bir şekilde yapabiliriz.
Hmm. Hı hı.
Ya da işte yaz çıkışı da çok oluyor şu anda, işte hani yazın spor yapamıyoruz vesaire.
Hmm. Sağlık, çok sağlıklı beslendik çünkü yazın, evet.
Evet, yani bu, bu, konu, bu durumda onun için haftada iki de öneriliyor. Bir de eğer ki evinizde e, şu son zamanlarda çok e, yaygın oldu Instagram'da, YouTube'da videolar, bu gua sha taşları.
Hı hı. Ay bayılıyorum, evet.
Değil mi? Ben de bayılıyorum. Bir gün bunlarla alakalı da belki bir program yapalım daha detaylı.
Lütfen yapalım.
Ben bu taşları da
Ben her gün nemlendiricimi onlarla sürüyorum. Yani her gün onu uyguluyorum.
süper, süper. Ben de faydasına çok inanıyorum. Farklı farklı şekli, şekilleri ve modelleri var. Ee, herhangi bir tanesi hiç önemli değil. Bu yaptığınız yağ karışımını, e, bunu sadece yüzde videolarını görüyoruz ama bu vücutta da kullanılabilen, tabii ki vücutta da kullanılabilen ve taşın da şifasını aldığımız e, bir uygulama olabiliyor.
Ha, öyle mi?
Bu yağ karışımını, yaptığımız yağ karışımı, yani şundan bahsediyorum.
Hı hı.
Bu yağ karışımını yine e, bacakta aşağıdan yukarı doğru ama böyle batırmadan, yani e, kazı, kazıyarak değil, aşağıdan yukarı doğru o yağı iyice yedirerek vücutta da uygulama yapabiliriz.
Hmm.
Aynı zamanda da taşın şifasını alarak.
Aa, tamam, okey.
Evet, taşın şifası.
Çünkü bacağınıza sürdüğünüz zaman hemen alttaki böyle bir küçük küçük düğümleri falan da açıyormuş gibi bir hissi var.
Açıyor, kesinlikle açıyor.
Bravo, tamam.
Aynı yüzdeki gibi, yüzde hani nemlendiricimi bununla sürüyorum dediniz ya, faydasına inanıyorsunuz.
Evet.
Aynı vücutta da inanın ki şu bölgelerde, hatta ben şuralarıma bile uygulamayı çok seviyorum.
Hmm, bilmiyordum. Yeni bir şey öğrendim. Tamam.
Şuraları hani inceltmeye yardımcı olsun, kan dolaşımını hızlandırsın diye. Onun için bunlarla da dediğim gibi uygulama yapabilirsiniz. Bunlar pratik, evde yapabileceğiniz, hani herkesin kolayca ulaşabileceği, aktarlardan temin edebileceği, sadece yağların tabii ki e, orijinal olduklarına dikkat edelim. Yani hani bazı yerlerde, çünkü ben bu konuyla ilgili olduğum için e, orijinal olmayabiliyor. Oralarda birazcık hassas ve dikkatli olmak gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok çok mersi.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz bu arada.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, her zaman gelin.
İyi ki davet ettiniz.
Bir sonraki programda sen diye hitap edebileceğim artık. Bu rahatlıkta olayım.
Tamam, tamam.
Ee, tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Çok
İnşallah değerli izleyicilerimiz de bizim kadar keyif almışlardır bu bölümümüzden. Ee, böylece programımızın da sonuna geliyoruz. Herkese çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Yayında emeği geçen herkesle birlikte, bütün arkadaşlarıma birlikte iyi bir hafta sonu diliyoruz sizlere. Hoşçakalın.